Elektrikli otomobil üreten bir firma bu otomobillerin tercih edilme nedenlerini araştıran bir anket uygulamıştır. Ankete katılan müşterilerin cinsiyetlerine ve verdikleri cevaplara göre dağılımları aşağıdaki daire grafiklerinde verilmiştir diyor. Anket sonuçlarına göre ekonomikliği tercih eden erkeklerin sayısı ekonomikliği tercih eden kadınların sayısının 3 katıdır. Sağlamlığı tercih eden erkeklerin sayısı sağlamlığı tercih eden kadınların sayısına eşittir. Konforu tercih eden kadınların sayısı ise 60'tır diyor. Bize de bu arkadaşlar bu ankete katılan tüm kişilerin sayısı soruluyor. Öncelikle arkadaşlar burada verilen bilgiler de tamamen kadınların sayısına yönelik. Buradan ilerleyeceğiz. Öncelikle her iki grafikte toplam kişi sayısını gösteriyor. Birinci grafikte kadınlar arkadaşlar 160 dereceyle gösterilmiş. Demek ki ikinci grafikte de kadınlara ait açı ölçüsü 160 derece olmalı. Şimdi öncelikle bu ekonomiklik, sağlamlık ve konforu kadın ve erkek olarak ayırmaya çalışalım. İlk bilgiden başlarsak demişti ki ekonomikliği tercih eden erkeklerin sayısı ekonomikliği tercih eden kadınların sayısının 3 katıdır. Yani bu ekonomiklikte erkekler kadınların 3 katıdır diyordu. Şimdi arkadaşlar kadınların sayısı daha doğrusu açı ölçüsüne x derece dersem ben, erkekler de bunun 3 katı yani 3x derece olacaktır. İkisinin toplamı 4x derece 160'a eşit arkadaşlar. 160'ı 4'e böldüğümde burada x'i yani kadınları 40 derece, erkekleri de 3 katı 3 kere 40'tan 120 derece buluruz. Yani ekonomikliğin hemen yanına yazalım. Kadınlar 40 derece, erkekler 120 derece olarak paylaştılar. Şimdi sağlamlığa gelirsek arkadaşlar burada 360 dereceye tamamladığımız zaman grafiğimizi 160 ile 80'in toplamı 240 yapar. Geriye de 120 derece kaldı. Sağlamlık 120 derece. Sağlamlıkta diyordu ki erkek sayısı kadın sayısına eşit diyordu. O zaman 120 dereceyi eşit bir şekilde paylaşıyorlar. Kadınlar 60 derece, erkekler 60 derece payına düşer. Konforda ne arkadaşlar? Konforda da şimdi dereceyi şuradan bulacağız kadın ve erkeklerin. Bakın kadınların tamamına düşen merkez açı 160 derece değil miydi? Bizim sağdaki grafiğimize baktığımızda kadınların 40 derecesi burada. 60 derecesi de burada. Ne etti? 100 derece. Geriye ne kaldı? 60 derece. Demek ki bu 60 derecede konforun içindeki konforu seçen kadınlara ait. Yani konforda da arkadaşlar kadınlar 60 derece, erkekler de 80'den çıkardığımda 20 derece ile gösterilmesi lazım. Buradaki kadınların merkez açısı da 60 derece olduğunu bulduk.
En son bilgi de bize konforu tercih eden kadınların sayısının 60 olduğunu, yani 60 kişi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla 60 dereceye 60 kişi denk geliyor arkadaşlar. O zaman bu şu demektir. Bu grafikte 1 derece 1 kişi demektir. Grafiğin tamamı da, yani tüm katılımcıların sayısı da 360 derecede 360 kişi demektir arkadaşlar. Dolayısıyla ankete katılanların sayısı 360'tır. Cevabımız da C oldu.